Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video çekiyoruz. Her zaman gibi PUBG videomuz var. Başladık. Onu da sevmiyorum. Size bir söz veriyorum. 10'uncudan 10 kişiden az kişi kalana kadar ölmeyeceğim. Seni hiç sevmiyorum. Ara sıra sevmiyorum. Seni hiç sevmiyorum. Kızlara bayılıyorum. Şimdi ayılıyorum. Neyse. Kızlara bayılıyorum. Sonra da ayılıyorum. Sarışın kızlar nerede? Ya oğlum, nasıl alıyormuş tam ben anlamıyorum. Aa, çilekli rüya sesi. Kızlara bayılıyorum. Sonra da ayılıyorum. Anne beni merak etme. Kızlara bayılıyorum. Sonra da ayılıyorum. Kızlara bayılıyorum. Sonra da ayılıyorum. Kızlara bayılıyorum. Sonra da ayılıyorum. Kızlara bayılıyorum. Kızlara bayılıyorum. Sonra da ayılıyorum. Kızlara bayılıyorum. Neyse, takipten çık. Talişka. Kızlara bayılıyorum. Sonra da... Neyse, iniyoruz, iniyoruz. Şimdi cumburlop kafamızdan vuruyorlarmış. Bizden önce gitmiş. Sonra da ayılıyorum. Oy. Önce bayılıyorum. Sonra da ayılıyorum. Ama niye bayılıyorum anlamadım ki. Galiba beynim yok. İlk önce ayılıyorum. Sonra bayılıyorum. İlk önce bayılıyorum. Sonra da ayılıyorum. Kızlara bayılıyorum. Sonra da ayılıyorum. Hayırlı olsun abiler. Evet, benim burada minnacık bir kafem vardır. Burada çalışıyorum. Niye oyunum kasıyor lan? Kasmıyor. Kızlara bayılıyorum. Sonra da ayılıyorum.
Yeter lan diyorum, sonra ayılıyorum. Kızlara bayılıyorum. Sonra da ayılıyorum. Bakın şarkıda bile var. Kızlara bayılıyorum. Sonra da ayılıyorum. İzleyin bak. Hayatımda ilk defa bir şey deneyeceğim şöyle. Kızlara bayılıyorum. Aha yeterince kaykay kullanmak için ya. Aha kızlara bayılıyorum. Ne oldu lan? Kafadan vurulmuşsun. Kızlara bayılıyorum. Bayılıyorum. Nasıl olursun? Kızlara bayılıyorum. Sonra da ayılıyorum. Yallah yallah. Kızlara bayılıyorum. Ya ne oluyor? Şimdi kasanım. Ay senin. UMP'ye bayılıyorum. Sonra da ayılıyorum. UMP'ye bayılıyorum. Sonra da ayılıyorum. Ayrılıyorum yani. Neyse lan çocuğun gönlü olsun. Aha gel. Gel kafadan kanka. Gel. Kızlara bayılıyorum. Lan dürbünle mi ya böyle? Dürbünsüz vuruyorum adamı ya. Bak bak bak. Kaleci bakmayayım be. Kızlara bayılıyorum. Bocip bocip sentler yapıyorum. Sonra da kafama vermiyorum. Ama nasıl şarkı? Kızlara bayılıyorum. Ve sıra ayrılıyorum. Buradan. Yeterince alan yok kaykaydan. Ay sen. Wa? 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 Oha. Bir de üstüne bir araba daha çağırsam ne olur? Neyse. Kızlara bayılıyorum. Ara sıra ayılıyorum. Kızlara bayılıyorum.
Don't give up.
Lütfen bana çağrı gönder. Haydi ya. Babalar çocuk. Ay senin basacağın şeyi. Kızlara bayılıyorum. Kızlara bayılıyorum. Sana da ayılıyorum. Evet arkadaşlar, kapatıyorum. Görüşürüz.